Serpil, bu Nurhan denen herif ne zaman gidecek bu evden?
Hayatım, söyledim sana çocuk yaralı bir yere gitmeyecek.
Ya gören de zanneder ki Çanakkale Savaşı'nda gazi olmuş. Madem hasta, o zaman onu hastaneye gönderelim.
Ha, illa bir yere göndereceksin yani.
Ben Kazım Hoca'yı arayayım da ona bir suit ayarlasın, he?
Ne tamam, ne yaparsan yap. Yalnız tek bir şey söylüyorum. Negatifsin.
Öyle mi? Ben o negatifi pozitife çevirmeyi bilirim ama. Evet, Kazım Hoca, Kazım Hoca, Kazım Hoca. Alo, Kazım Hoca nasılsın? Yok, yok, yok. Kötü bir şey yok, merak etme. Sana bir hasta göndereceğim de. Ona derim bir 4-5 gün göz kulak ol. He? Tamam, sağ ol, sağ ol. Hadi görüşürüz. Nurhan Efendi. Bakalım şimdi ne edeceksin? Evet. Gözün aydın Biricik. Nurhan Bey için çok güzel bir hastane ayarladım.
Hastane mi? Ne hastanesi baba? Nurhan'ın hiçbir şeyi yok, gayet iyi.
Evet Kemal Bey, gayet iyiyim ben. Ya zaten böyle kenar kenar temkinli oturunca bir problem olmuyor.
Olmaz öyle şey delikanlı. Allah korusun enfeksiyon falan kaparsın. Ben Kazım Hoca'yla konuştum. Birkaç gün yatıp dinlenmesi lazım dedi. Bana bak. Çok iyi bir hastanedir. Çok rahat edersin, merak etme.
Herkes rahat eder tabii.
Ya aman efendim bakın o hastaneler çok pahalıdır şimdi ya. Hem benim SSK'm var, ne gerek vardı?
Senin SSK'n mı var?
He.
Sarp. Allah bilir bunun yeşil kartı da vardır.
Ya ihmal etmemek lazım bunları Nurhancığım. Gerçekten çok ciddi olaylar bunlar.
Sağlık çok önemli şeydir Sarp.
Tabii baba.
Hadi bakalım delikanlı. Kazım Hoca çok mühim, ihmale gelmez dedi.
Çok mühim mi?
Tamam, o zaman ben de seninle geliyorum.
Aa, nereye gidiyorsun kızım?
Anneciğim hastaneye şimdi yalnız bırakamam.
Kızım bugün evlilik yıldönümümüz, akşama parti var, o kadar adam gelecek.
Madem bu kadar önemli, madem sağlık bu ihmale gelmez, ben de ona refakat edeyim değil mi babacığım?
Ya, dur, dur, dur canım, dur, dur bir bakalım. Bir konuşalım bakalım. Belki de mutlaka gitmesi gerekmez. Alt tarafı iki tane saçma.
Saçma evet, o yüzden gitmek çok saçma hastaneye.
Zaten ilk müdahaleyi de yapmıştık.
Alo buyurun.
Alo. Kazım Hoca.
Kazım Hoca mı? Kazım Hoca kim Kemal Bey? Ben Şükrü.
Benim ben. Hani bizim bir hastamız vardı ya. Ya diyorum ki bizim için çok önemli bir gün. Evlilik yıl dönümümüz de hani bizimle beraber kalsa diyorum. He? Yani hastaneye gelmesi şart mıdır?
Birisi mi rahatsızlandı efendim? Vallahi bir şey anladıysam Pascal Nouma olayım.
Öyle mi? Anladım. Evde yatıp dinlense de olur yani. İyi, iyi.
Kim? Pascal Nouma mı dinlensin? Allah. Tamam ben söylerim Pascal'a. Tamam efendim.
Oldu, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Allah Allah. Kemal Bey de sapıttı ha vallahi. Arada bir açıp kapatmak lazım kendine gelmesi için. <laughs> Kemal, Junior gel. Gel oğlum.
Ne oldu baba?
Oğlum, ananla biz ne zaman evlendik hatırlıyor musun?
Ben düğünde yoktum.
O da doğru. Ama senin doğumundan 9 ay 10 gün önceye gidersek evlenme tarihini bulabiliriz. Senin doğum tarihin ne oğlum?
Ayıp baba ayıp. İnsan onun doğum gününü hatırlamaz mı hiç?
Ya oğlum hatırlıyorum da şimdi birdenbire şey edince çıkartamadım. Sen başını söyle ben gerisini getiririm.
Olmaz baba, düşünüp kendin bul. Mehmet annem olmasa hediye bile almayacaksın doğum günü.
Peki. Allah bu çocuk benden değil. Benim gözler de görüyor çocuk dürttüm oraya.
Neyse. Hastaneye gitmekten kurtuldun delikanlı.
Zaten önemli bir şeyim yoktu ya. Birkaç sıyrık.
Ama Kazım Hoca mutlaka yatıp dinlensin dedi.
O zaman ben seni içeri götüreyim hayatım.
Dur kızım, dur, dur. Şükrü götürür. Şükrü! Şükrü!
Geldim. Geliyor baba. Koşsana Şükrü.
Efendim geldim. Bu arada telefonunuz arızalı herhalde efendim. Bana devamlı Kazım Bey dedi.
Uzatma Şükrü, uzatma. Nurhan Bey'i üst kattaki odalardan birine götür de ayak altında dolaşmasın.
Başla efendim. Nurhan Bey buyurun.
Kim arıyor hayatım?
Bakayım hayatım. Şantiyeden arıyorlar yine. Kim bilir ne oldu. Kusura bakmayın babacığım, ben bir telefon görüşmesi yapmam lazım.
Bak işine, bak işine.
Efendim İsmail Usta.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.